Merhabalar. yirmi birinci soruya devam edelim. Sorumuzda diyor ki bir üçgen var. Üçgen alanının değerini soruyor arkadaşlar bize. X yerine de iki koyun diyor. Yazayım bir o zaman. Limit x ikiye sağdan giderken x kare x artı dört x eksi on iki bölü x eksi bir çarpı x kare artı üç x eksi dört bölü x eksi iki bölü iki. Ne yaptım? Dik kenarları çarpıp ikiye böldüm. Çarpanlar ayırma yapınca muhtemelen şu iki kaybolacak ki sorabilsinler. Çarpanlar ayırma yapıyorum arkadaşlar. Limit x ikiye sağdan giderken şu nasıl ayrılır? Artı altı eksi iki yani x eksi pardon x artı altı x eksi iki bölü x eksi bir çarpı bu nasıl ayrılır o zaman? Bu da arkadaşlar x artı dört x eksi bir bölü x eksi iki komple bölü iki. Gördüğünüz gibi x eksi ikiler gidiyor. X eksi birler de gidiyor. Şimdi iki koyunca bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. iki koydum. iki koyarsam sekiz, iki koyarsam altı, sekiz kere altı kırk sekiz ama bölü iki vardı. yirmi dört. Sadece yerine koydum arkadaşlar. Daha önce buna benzer bir şey sordular tabii ki. Ne diyor bakalım bu sorumuzda? A gerçel sayı olmak üzere türev alın diyor. Alırım ben bunun türevini. Gelin türevleyelim. iki şöyle yazayım önce. F türev x. Evet. iki başa gitti. Parantezin içinde olduğu gibi hiç ellemeden yazıyorum. Çarpı içinin türevi. İçinin türevini şöyle alabilir miyim? A çarpı x üzeri eksi iki artı bir ya. Arkadaşlar. Eksi ikiyi başa attım. Eksi iki çarpı a üzeri x eksi üç artı birin türevi sıfır olduğu için yazmaya gerek yok. Şimdi ne koyacağım arkadaşlar? Eksi bir koyacağım. Eksi bir koyalım bakalım. iki çarpı. Masa neden sallanıyor? Eksi bir koydum. Eksi bir koyarsam a artı bir çünkü eksi bir koyunca burası bir oluyor. Çarpı eksi bir koyarsam eksi birin eksi üçüncü kuvveti tek olduğu için eksi bir eksi iki ile çarparsam iki a eşittir on ikiymiş arkadaşlar bu. Buradan devam edeceğim şimdi. Öncelikle şu iki ve şu iki dört bölünce şurayı üç yaptılar. Yani a artı bir çarpı a eşittir üç. Dağıtırsam ne oluyor arkadaşlar? A kare artı a. üçü de buraya attım. Eksi üç eşittir sıfır. Kökler çarpımı soruyor. C bölü a'dan eksi üçü bulmuş olduk. Evet. Bakalım sorumuza. Fx vermiş bir tane. beş tane de farklı doğru vermiş. bir a küçüktür iki olmak üzere fx x a noktasındaki teğet olan doğru hangileri olabilir? Hangileri paralel? Yani bizim eğrinin eğimi ile doğruların eğimi şu aralıkta eşit olursa paralel olmuş oluyor. Tamam. E türev alacağım. X küp bölü üçün türevi nedir arkadaşlar? üç x kare bölü üç. üçler gitti. Yani x kare. X yerine ne koyacağım? A. Demek ki şuraya yazı vereyim.
F türev A eşittir A kare. E, A'nın değerlerini vermişler. bir ile iki aralığında bir şeyin karesini alırsanız ne yapar? bir ile dört. bir ile dört arasında bir ve dörde eşit olan eğim bulursak yapıştıracağız arkadaşlar. Şimdi bir numaralı doğruya gidip bakalım. bir numaralı doğruya bakarsanız karşı bölü komşulardan gidelim. Şurası doksan. Karşısı üç, komşusu bir, eğimi üç. Demek ki bu bizimle. Çünkü bir ile dört arasında. Şuna bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş bölü iki yani iki buçuk. O zaman bu da bizimle. Şöyle yapayım da ben kafam karışmasın. Şuna bakıyorum. iki bölü üç. iki bölü üç birden küçük olduğu için bunu alamıyorum. Şuna bakayım. bir, iki, üç, dört. dört bölü bir tam ucundan denk geliyor. Bunu da alıyorum. Bunu, bu daha büyük geldi gözüme. bir, iki, üç, dört, beş. Bu beş olduğu için alamıyorum çünkü bende en fazla dört var. Yani bir, iki, üç. Bu şekilde çok garip duran ama çok da zor olmayan bir soruymuş arkadaşlar. Ama bakınca bir insana garip geliyor. Bakalım. Bir firmanın piyasa değerinin o firmanın ortak sayısına bölümü firmanın bir hisse değerini veriyor. Tamam. Bir firmanın finansal notu ise firmanın bir hisse değeriyle ortak sayısı toplanarak bulunuyor. Piyasa değeri dokuz milyon. Firmanın finansal notu firma kaç ortak olduğunda en düşük olur. Yani türev max min sorularından arkadaşlar. X tane ortağımız olsun. X ortağımız varsa o zaman dokuz milyon bölü X oluyor bizim hisse senedinin şeyi. Ee, hisse senedi. Tamam. Hisse senedinin değeri. Tamam. Ortak sayısıyla toplayın diyor. Bu neyse işte adı. Adı hisse değeri, diğeri de insan sayısı. Ortak sayısı toplayınca finansal not oluyor. En küçük olması için ne yapacağız arkadaşlar? Türevini alıp biz bunu sıfır eşitlememiz lazım. Ben bunu türevini nasıl alırım? dokuz milyon dokuz yazı versem neyse bir şey olur şimdi. Şöyle yazayım. dokuz çarpı on üzeri altı oldu. X üzeri eksi bir artı x. Şimdi arkadaşlar türev alacağım. Türev alırsam eksi buraya geldi. Eksi dokuz çarpı on üzeri altı. X üzeri eksi iki. X'in türevi bir eşittir sıfır diyeceğim. Şu, şunları karşıya atarsam komple arkadaşlar. Şöyle az daha kaydırayım. bir eşittir dokuz çarpı on üzeri altı artı artı oldu. X eksi iki de şöyle yazdım. X kare. Buradan nasıl kurtulurum? İçler dışlar yaptım. Yani çıktı direkt. X kare eşittir dokuz çarpı on üzeri altı karekök için aldım. X eşittir üç çarpı on üzeri üç çıktı. O da üç bin. Zaten bu tarz sorularda arkadaşlar bazen alan sorularında da en büyük olması için kare olması lazım. Bunda da yine o mantıkla yapsak direkt karekökünü alsak da çıkabilir. Tabii bu kısa yol, hani çok şey değil de matematiğe uygun değil de tecrübe diyelim artık. Hani sallayacaksanız o şekilde sallayabilirsiniz. Kötü kötü örnek oldum yani. Evet neyse. Cıvıtmadan yirmi beşinci soruya bakayım. dokuz var dört var. dört var dokuz var. Ben bundan kullandım. Bunu değiştiriyorum. Şu eksiği gördünüz mü? Bu eksiği gördüyseniz ben bunu artı yaparsam burası dokuza dört olur artık. Tamam. Bir sıkıntı yok. Şimdi dokuza dört ise e, tam toplayacaktım. Paydalarında bir sıkıntı var bunun. Ne yapayım? Şunu eksi bir ile mi çarpsam?
Şunu eksi bir ile genişleteyim. Bakayım ne olacak? Bir sıkıntı olacak mı? Yazıyorum arkadaşlar. dokuzdan dörde gözüküyor değil mi burası? bir. Artık bu eksi bir ile çarptığım için bir eksi x. Şurası da eksi bir ile çarptığım için aynı oldu. Bakayım bir daha sonra. Kök x eksi bir. Bu bir dışarıda. Eksi bir. Eksi bir ile çarptım. Kök x. Evet, doğru oldu. Tamam. Dx var bir de. Şimdi bir eksi x'i birlikte açacağız arkadaşlar. dört. Şurası dokuz. bir eksi x. bir kimin karesi? birin. X kimin karesi? Kök x'in. Demek ki bu iki kare farkı bir eksi kök x. Bir de bir artı kök x diye yazılırsa şurada kök x eksi bir var. Sadeleşme var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eksi bir olacak. Tamam. Yani benim integralim, şuraya alacağım ben onu. Benim integralim ne olmuş oldu bakın. Eksiyi başa attım. dörtten dokuza bir artı kök x dx mi oldu? Evet. Şimdi integral diyorum. birin integrali x. Kök x'in integralini şöyle alalım. X üzeri bir bölü iki diye normalde bu. bir büyüttüm. X üzeri üç bölü iki bölü üç bölü iki. Artı c yok çünkü belirli integral. dokuz koyacağım öncelikle. dokuz koyuyorum. dokuz artı dokuz üzeri üç bölü iki şöyle bulabilir miyiz? üç üzeri ikinin üç bölü ikisi. ikiler gidiyor. yirmi yedi. yirmi yedi bölü üç bölü iki. yirmi yedi çarpı iki bölü üç olur. Şöylemesine yaptım. dokuz, dokuz kere iki, on sekiz, yirmi yedi. dokuz verince yirmi yedi. Şöyle yapayım da kafam karışmasın. Sonra dört koyacağım. Çıkaracağım. Sonra bir de başına eksi koyacağım. Şimdi dört koyuyorum. dört artı dört üzeri üç bölü iki nasıl bulunur? ikinin karesinin üç bölü ikisi. Bunlar gitti. sekiz yaptı. sekiz bölü üç bölü iki yani iki bölü üçte çarptım. on altı bölü üç. Evet, küsuratlı çıkıyor zaten. Tamam. yirmi yediden bunu çıkaracağım. Sonra da başına eksi koyacağım arkadaşlar. yirmi yediden şöyle yaparsam yirmi yedi eksi dört kere üç on iki on altı yirmi sekiz bölü üç diyeceğim. üç kere yedi yirmi yedi seksen bir seksen birden yirmi sekiz çıktı. elli üç bölü üç. Hayır. seksen birden yirmi sekiz, evet, elli üç bölü üç ancak başında eksi vardı. Eksi elli üç bölü üç. Şıklarda da zaten var. Evet. Şu güzeldi. Şuraları falan ayarladık. Güzel oldu. Hı. Bu soru bana çok atılmıştı. Demek ki üç dört beş çözüyoruz yani arkadaşlarımız. Hemen bakalım. Soru hafızamızda var mı? Ne diyor bakalım bir. Bir kareli şey var. Böyle kare zemin. A pozitif gerçel sayı olmak üzere. Bunu çözün diyor. Arkadaşlar bunu nasıl çözebiliriz? f iki x var. f iki x'ten kurtulmak için ben şöyle bir şey yapabilirim. Evet. Değişken değiştirsem herhalde en iyisi. iki x'e u dedim. iki dx eşittir du. Yani dx gördüğüm yere du bölü iki yazacağım şurada. Tabi sınırlarımı da değiştireceğim. Değiştireyim. dört çarpı artık burası ne olacak?
A bölü iki. X yerine a bölü iki koyarsam burası a yapacak. Buraya eksi bir koyarsam eksi iki yapacak. Burası da fu ve du bölü iki yapacak. Doğru mudur? Evet. Burası da a'dan eksi ikiye fx dx olmuş oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu d iki şuraya attım ben. Şu o zaman iki yaptı. ikiden kurtuldum. Bunlar birbirine eşit mi çıktı? Evet. Bunlar birbirine nasıl eşit olur ya? Bir yazayım mı tekrar? Bir yanlışlık yok ama doğru yaptım bence. Eksi iki a'ya f u'du. Eksi ikiye a fx dx. Heh. Bunlar nasıl aynı çıkar biliyor musunuz arkadaşlar? Bunların ikisi de sıfır olmalı ki iki ile sıfırı çarpınca sıfır eşit olmalı. Tamam. Yani bu integral sıfır eşit. Şimdi ben bundan ne anlamalıyım? Eksi ikiden a'ya kadar fx dx sıfırmış. Tamam. Şimdi yukarı gidiyoruz. Süper oldu. Şimdi eksi ikiden bir yere kadar gidecek. Nereye olacak diyor. Şimdi sıfıra kadar bir gelmenizi istiyorum birlikte. Şu alanı birlikte bulalım. Bakın. bir, iki şöyle. Şu bir üçgense arkadaşlar dörde birden dört kere bir dört, ikiye böldüm iki. Ve şurası bire birden yarım. Yani bir bölü iki. Şu benim boyadığım alan iki, üç, dört, dört buçuk. İntegralin sıfır çıkabilmesi için x üçte olduğunu hayal edin. Şunun üçe üç, üç kere üç dokuz. ikiye böldüm dört buçuk şu üçgenin alanı. Yukarıda x eksenin üstünde dört buçuk var. Aşağıda dört buçuk var. Bunlar birbirini götürüyor, sıfır oluyor. Yani ben x üçe kadar götürürsem bu a'yı istediğim elde ediyorum. Çok güzel soruymuş. Yani şurada integral değerlerinin sıfır çıktığını görüp yukarıda sıfırlamaya çalıştım. Çok hoşuma gitti. Evet. yirmi yedinci soru. Neler diyor bir bakalım. sekizden ikiye diyor. üç altı önce bir yerleştireyim. Şurası üçmüş gençler. Şurası altıymış. A üçü bilen yok. Ama şunu biliyorum. Şuraya dikkat altı. Şuraya dikkat şurası beş. altı kere beş otuz demek ki şu beyaz yer otuz eksi A üç. Çünkü burası dikdörtgen oldu. Şimdi integrale bakıyorum. ikiden sekize integrale birlikte yazarsak A bir yani üç artı az kaydıralım. otuz eksi A üç ve arkadaşlar ne olacak? Eksi altı çünkü x eksenin altında. Eşittir dokuz. Devam edersem buradan işlemlere otuz üç altısı gitti. yirmi yedi eksi A üç eşittir dokuz ise buradan da A üç eşittir on sekiz bulunmuş olur. Devam edelim. Evet, bu soru. Bunu birkaç kanalda daha görmüştüm. Ben de amma soru izlediğim için şimdi bir onu bir ayarlayalım arkadaşlar. Şöyle güzel gözüksün. Evet, yukarıdaki şekilde bir şeyler anlatıyor ancak olay şu. A noktasında dört yazınca sekiz çıkacak, altı yazınca ne çıkıyor? Bunu soruyor. Aslında bu bir integral sorusu, sadece biraz karmaşık duruyor. Öncelikle her tarafın Türevini alalım arkadaşlar. Neden türevini alacağım biliyor musunuz? Şöyle yaptım. Şöyle türev. Çünkü şu integralden kurtulmak istiyorum. Türev alırsam o zaman ne oluyor? Yazayım tekrar. Şeyi kaybetmeyeyim yerimi. T kare eksi altı tane f türev on iki bölü t bölü t kare eşittir. Türev aldığım için iki t eksi dokuz. Tamam, tabii şurada bir yerde dt kalacak. Onu sonra hallederiz ya. Şimdi e, dikkatli bakarsanız t kareye bölünebilen bir şey. Bu t kareyi t kareye böldüm. bir eksi altı çarpı f türev on iki bölü t bölü t kare eşittir iki t eksi dokuz. Şu biri buradan attım. iki t eksi on yaptım arkadaşlar. Tamam. Sonra ne yapabilirim? Sonra şunu yapabilirim. Şu t kare burada dursun. Ben şöyle bir şey yazmak istiyorum kafam karışmasın diye. altı çarpı f türev on iki bölü t bölü t kare eşittir eksi iki t artı on. Ne yaptım arkadaşlar? Eksiden kurtulmak için eksiyle çarptım. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Ee, bundan kurtulmak için bir yere u demem lazım. Nereye u demek lazım? Şu karışık yere, yani fonksiyonun içine. Buraya u dersem bakın ne oluyor? Şurada arada yaparım ben onu. U eşittir on iki bölü t derseniz türev alınca du eşittir. Bu neydi normalde? on iki çarpı t üzeri eksi bir. Eksi bir başa gitti. Eksi on iki bölü t kare olur arkadaşlar. Bir de dt'si var. Bizde öyle bir şey var mı? Bizde eksi on iki bölü t kare yok da altı bölü t kare var. Ha, şurada da bir dt olsun. Tamam. Şimdi integrale döndüm şöyle. Evet. Tabii bunu da integral alınacak. Bir dakika. Bunun integrali alınacak mı? Ben bunu buraya atmış oldum. Tamam. Bunun da integralini alacağım mantıken. Evet. Şimdi devam ediyorum. İntegral aldıysam arkadaşlar şurası ne oldu? Bakın ben de eksi şuraya ne yazdım? on iki bölü t kare. Burada ne var? altı t kare. Yani o zaman şöyle olmaz mı bu? F türev on iki, artık on iki de yazmayacağım. U diyeceğim. F türev U. Şurası altı var bende. O zaman arkadaşlar burada on iki varsa du bölü iki. Bir yazdığım şeyi düşünün. on iki tek, on iki bölü t kare burada altı bölü t kare olduğu için du bölü iki olur. Başında eksi var. O eksiyi de şu karşıya atıvereceğim. Yine aynı şey olacak. İki kere eksilemiş oldum. Bunu da yazayım şöyle. Ne olacak artık? iki t eksi on. Bunu da dt koyayım. Tamam. Bundan sonra arkadaşlar integrale devam edeceğim. Evet. O zaman bu ne olacak? Fu bölü iki bu da eşittir t kare eksi on t artı c. Tamam. Fu gördüğüm yerde artık düzeltebilirim. F on iki bölü burası gözüküyor mu? F on iki bölü t eşittir. Ne olacak arkadaşlar?
iki çarpı t kare eksi on t artı c. Heh, şimdi bize verilen şeyi kullanacağız arkadaşlar. dört verince sekiz çıkıyormuş. dört verince sekiz çıkması için t yerine ne yazmamız lazım? T yerine üç yazmamız lazım. T yerine üç yazarsam e, burası ne yapıyor? E, dört yapıyor. dört ne demiştik? F dört sekiz. Şimdi üç yazıyorum buraya. iki çarpı üç yazarsam dokuz eksi otuz artı c. Ancak burada bir yerde mutlak değer var. H'ta demek ki şurada bir mutlak değer var arkadaşlar bunun mantıken. Şöyle sadeleştirirsem dört yapar. Devam ediyorum. Tekrar yazayım. Yerim kalmadı ya, nasıl soruymuş. dört eşittir. Mutlak değer içerisinde c eksi yirmi bir oldu. C buradan yirmi beş çıkar ya da C buradan on yedi çıkar. Tamam, C'yi bulduk. İkili bulduk arkadaşlar. C yirmi beş ise artık şurada yerine koyacağım. Neyi soruyor? altıncı dakika diyor. altı yapmak için şu parantezin içinde ne koymam lazım? T yerine iki. T yerine iki koyarsam da iki çarpı iki koyuyorum. dört eksi yirmi artı C. C yirmi beş aldım arkadaşlar önce. yirmi beş, yirmi dokuz, eksi yirmi dokuz, iki kere dokuz, on sekiz. on sekiz şıklarda var. Ee, eğer on yedi koyarsanız da iki çıkıyor. O şıklarda yok arkadaşlar. Neden vermişler anlamadım. Ama on sekiz var diye kabul ettim. Evet. yirmi dokuzuncu soruya bakalım. Ne diyor? Öncelikle sin yüz elli diyor. Sin yüz elli gördüğüm yere sin otuz yazabilirim. Yani bir bölü iki. Artı cos yüz yirmi nedir arkadaşlar? Çevirirsek eksi sin otuz mu? Yani burası eksi bir bölü iki. Ters çevirirsem bir. Ters çevirdiğim için eksi iki yaptı. bir eksi iki eksi bir. bire bölersem eksi bir yaptı. Buradan eksi bir bölü iki çıktı. Şıklardan hangisi eksi bir bölü iki? Kosinüs ikinci bölgede bu neye denk gelir? Sin otuz ama eksilisine. Demek ki bu. Cevap Adana. Tamam. Yani tek tek yerine de koyabilirsiniz. otuzuncu soruya dikkat. Açılara bakın arkadaşlar. Şurası x, şurası x. İki tane iç açı, bir tane dış açı. iki x. Demek ki y de iki x. Burayı böyle bulmuş olduk. Sin y diyor. Sin y iki x'ti artık. Sin iki x bölü sin x eşittir kök üç diyor. Sin iki x'i birlikte açalım. Nasıl açılır? iki çarpı sin x çarpı cos x bölü sin x eşittir kök üç. Bunlar gitti. ikiyi de karşıya attım. Cos x dediğim şey kök üç bölü iki. Kosinüs ne zaman kök üç bölü iki olur arkadaşlar? otuz derecede, yani x otuz derece mi çıktı? E bitti soru. X otuz, otuz, altmış, altmış, altmış. Eşkenar çıktı şöyle. Z altmış diyor. A B A C'lik diyor. A B A C'lik altmış otuz daha doksan, bu da doğru. Sin x cos y mi yerine yazayım. Sin x dedi otuz. Sin x hakikaten cos altmışa eşit mi? Evet eşit, bu da doğru. Yani hepsi doğru. Böylelikle diğer bölüme geçebiliriz.